Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yüksel Seçkin. Bugünkü videomu sünni et, yani piyasalardan artık hayvanların azalması, azaldıktan sonra piyasaya sünni et olarak e, yazılımcılar da e, sanki mürekkep yiyecekmiş gibi ama tadı aynı et gibi ve halka ucuz et diye piyasaya sundukları zaman artık insanlar hayvan kesimini de bırakacaklar. Çünkü diyecekler ki ya bu aynı besin değeri de veriyor diyecekler. Sünni et olarak sizlere et sunacaklar. Bunu sizlere sevdiğim biri bana D M'den bir video göndermişti. Ee, bir merada e, hayvanların e, belediye tarafından, yani devlet kurumu tarafından e, durdurulup buralarda bunları yaydıramasın demelerindeki sebep şudur. Yani bir insanın yüz iki yüz tane hayvanı olduğu zaman e, öyle bir arazisi olma imkanı yok. Dolaştıracak, normal devlet e, çayırlarında yiyecek ve e, bu hayvanlar beslenip o insanlar ondan gelir edecekler. Ama e, sanki herkesin e, yani binlerce metrekare yeri varmışçasına insanların arsası olacak da kendi arazisinde, tapulu arazisinde hayvanlar yetişecek. Öyle bir şans yok. Senelerce gelen bir şey genelde e, insanlar dolaştırır hayvanlarını ve akşam evine getirirler. Yani bildiğimiz hayvancılık böyleydi yani. Çoban dolaştırır köylünün malını ve geri getirir. Ama bunun önüne geçiyorlar. Neden? Çünkü diyecekler ki artık siz çok yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü yaptığınız zaman dolaştıramayacaksınız. Çünkü nereye dolaştıracaksınız? Dolayısıyla hayvanlarınızı azaltacaksınız. Azalttığınız zaman da bir gün bırakacaksınız. Bıraktığınız zaman da piyasada et olmadığı zaman onlar size bu yazılımla alakalı e, etleri size sunacak. Bugün normal kırmızı et olarak sunacak. Yarın tavuk eti olarak sunacak ve artık insanlar plastik, plastik veya kağıtlaştırılmış şeyleri bizlere yedirecekler. Ve amaç bu. Ve Türkiye bugün halen da e, bayrak, millet diye e, konuşuyor. Ama sizlerin elindeki hayvancılığı da alacaklar. Ve bugün Avustralya'da öyle bir şey yok. Bugün yasak burada. Ama Türkiye'de serbest. Peki neden burada yasak da orada serbest? Az bir düşünün. Çünkü devlet izin verirse serbest. Böyle bir şey olmuş olsa burada halk ayaklanır.
Onun için diyorum ki uyan Türkiye'm uyan. Ben Yüksel Seçkin.